Yaşadığı şehirden, bulunduğu ortamdan, kısacası yaşantısından sıkılan bir adam cebindeki az miktar para ile yanına hiçbir şey almadan bulunduğu kenti terk edip daha önce hiç bilmediği bir ülkeye gitmiş. Oraya henüz alışmaya çalışırken birden bir ses duymuş. Bir çığırtkan avazı çıktığı kadar meydanda bağırıyormuş. Tiyatro, gelin kaçırmayın bu akşam tiyatro. Adam hayatında hiç tiyatroya gitmemiş ve inanılmaz derecede merak etmiş. Biletin nereden alındığını öğrenmiş, bilet fiyatı cebindeki tüm para kadar olmasına rağmen hiç tereddütsüz bileti almış. Başlamış merakla oyunu izlemeye. Oyun bitmiş, herkes dağılmış ve bizim meraklı öylece kalmış izlediği o muhteşem oyun karşısında. O sırada temizlikçi tarafından salonu boşaltmak için ikaz almış. Adamsa bana müdürünüzün yerini söyler misiniz? Onunla bir şey konuşmam gerek demiş. Seyrettiği oyunun etkisiyle müdür ile konuşmuş ve ne olursa olsun, ne iş olursa olsun buranın bir parçası olmak için çalışmak istediğini belirtmiş. Müdür çok şanslı olduğunu, şu sıralarda bir temizlikçi aradığını fakat önce onu denemesi gerektiğini ifade etmiş ve denemek üzere aylardır el değmemiş bir kütüphanenin temizliğini uygun bulmuş. İşte burayı temizle, eğer beğenirsem seni işe alırım demiş ve gitmiş. Tiyatro aşkının verdiği şevk ile temizlik beklenenden kısa sürede bitmiş. Müdür odayı görmeden adamın samimiyetine inanmamış. Onu diğerleri gibi işi safsaklayan biri sanmış. Fakat odanın temizliğini görünce hayretler içerisinde kalmış. Aylardır içeriye girilmeyen oda tertemiz oluvermiş. Müdür bu çabuk ve becerikli adamı işe almaya karar vermiş. Tamam, seni işe alıyorum. Fakat benim yatacak yerim de yok. E o zaman burada yatarsın e, ve işe daha erken başlarsın. İstediği olan tiyatro tutkunu huzurlu bir şekilde odayı terk ederken müdür, adın neydi senin, buraya yazayım demiş. Aldığı cevap ise Shakespeare, William Shakespeare, Shakespeare olmuş. Sevgili dostlar, bu hikaye hem insanı dehşete düşürücü hem de ilham verici. Shakespeare tiyatro yaşantısına bu şekilde başlamış. Tam kırk yaşında.
Tiyatroyu o yıllarda tanımış ve büyük bir azimle o muhteşem oyunları yazmış. Üstelik büyük bir fedakarlık göstermiş mesleği için. Meslek hayatı boyunca sadece üç saat uyuyarak yaşamını sürdürmüş. Sabah erken kalkıp oyun provası yapıyor, oyununu oynuyor ve akşam yeniden oyun yazıyor. Bu böyle sürüp gitmiş. Bu hikayeyi ilk duyduğumda yaşamım için duyduğum kaygıları bir kenara bıraktım. Anladım ki hiçbir şey için geç değil. İnsan eğer isterse imkansız gibi görünen olayları da gerçekleştirebilir. Yeter ki yürekten istesin ve bunun için çaba sarf etsin. Hiçbir şey için geç değil, kırk yaşında olsak da. Dostça kalın.